Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncusu Cenk Torun ve eşi Nevin Torun'dan yepyeni muhteşem kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Dizimizin oyuncuları ve özel hayatlarından gelen fotoğrafları anında sizlerle paylaşıyorum. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.